Arkadaşlar herkese hayırlı sabahlar. Ee, öncelikle e, dün göstermiş olduğunuz emeğe saygı için teşekkür ederim. Sağ olun. Videonun altına yazılan yorumlar, e, beğenerek desteklemeler. E, çok sağ olun. E, bir sürü yeni insan seyrediyor, doğru bilgileniyor. E, biz de keyif alıyoruz e, yaptığımız işten e, bu saatte. E, şimdi dünyaya baktığınız zaman arkadaşlar çok ilginç bir dönemden geçiyoruz. Yani e, özellikle Amerika'da paket üstüne paket açıklanıyor. Ama ne yazık ki borsalar yukarı doğru tepki veremiyor, e, finansal enstrümanlar. E, baktığınız zaman Trump en büyük silahı borsalardı biliyorsunuz e, ve çok ciddi anlamda kan kaybetti. Bir şekilde ya hiçbir şey yok işte işinize gidin <laughs> falan filan diyor ama e, ciddi anlamda Amerika'da antipati de toplamış durumda. Adam zaten antipatikti de hani insanlar bir şekilde bak piyasalar iyi gidiyor işte borsadan da para kazanıyoruz diyorlardı. Şimdi o da gitti. E, işin bir tarafında e, yani Amerikan sokaklarında askeri araçlar gezerken, yani işin virüsün ana noktası olurken Çin tarafında işin başlangıç noktasında e, yani artık toparlanmalar, hatta sokağa çıkma yasaklarının kalkmaya başlaması falan başladı. E, şimdi iş tabii çok farklı bir şey oldu. Yani ciddi anlamda aslında Amerika'yı vurdular, e, ekonomisini bu ortamda. Şimdi dolar endekslerine de baktığınız zaman dün genelde bütün dolar endekslerinde bir düzeltme süreci vardı. Yani D X Y tarafında doksan üç, biliyorsunuz yüz üç binlerdeydik. yüz üç bin sekiz yüz önemli tepesi vardı ama şu sert çıkışın bir düzeltmesi gelmişti dün dolar endekslerinde. Orada gelince de biz de zaten altı altmışlardan başlayan bu düzeltme süreci altı otuz dokuz, altı otuz sekizlere kadar geldi. Şimdi öyle bir noktaya geldik ki artık işte yani burada kartlar yeniden dağıtılıyor. Yani burası tekrardan alım yeri, güç toplayacak. altı altmışa gidip buradaki yirmi bin liralık düzeltme sürecini koyup altı seksen mi hedefleyeceğiz? Yoksa artık işler normalleşiyor. Burada altı otuz sekizler kırılıp altı yirmi altılara doğru bir düzeltme mi başlayacak? Şimdi burası karar noktası. Buralarda ilk bir tepki verdi normal olarak. Çünkü zaten bir uptrend'teydi. Düzeltmesini yaptı. Tepkiyi verdi. Seans içi grafiklere baktığınız zaman dün özellikle verdiğimiz noktalar, yani altı otuz sekiz, altı otuz yedi şu bölge daha önce döndüğümüz yerden bakın noktası noktasına geldi, dokundu, tepki verdi. Bunun altında şu hareketin başladığı altı otuz üçler var. Önemli destek. Ve şuradaki de çıkış kanal desteğimiz ki bunun açısı biraz daha var. Ama iş şu anda burada dönüyor. Nasıl burada dönüyor? Ee, altı kırk yediler kırılıp şuradaki sağlam destek kırılıp satış hızlanmıştı. altı otuz sekize. Buradan tekrar buradaki desteğe doğru direnç yaparak bir tepki geldi. Buradan dün tekrar altı kırk bire düzeltti. Şimdi baktığınız zaman kritik nokta şu bölge. altı kırk yedi elli, altı kırk yedi otuz. Bakın şu destek ve şu direnç bölgesi.
Şu bölgenin üzerine geçemediği sürece bu düzeltme süreci burada devam edecek. Ama bu, bugün bu buranın üzerine çıkmaya çalışabilir. kırk yedi ellinin kırk yedi ellinin üzerine atmaya başlarsa biraz grafik yukarı doğru birazcık daha ivmelenmeye başlayabilir. Nereye doğru ivmelenir dersek, bir tık daha içine girdiğimizde maliyetlenmeler bulursak şuralarda bir maliyetlenme var. altı elli bir, altı elli yetmiş beş gibi bölgeler. Ondan sonra da esas önemli bölge altı elli dört altmış olarak gelecek karşımıza. Ama şu altı kırk yedi elli çok önemli diyorum ya, bu bir ters omuz baş omuza da dönebilir. Şuradaki çanak hedeflerini yukarı doğru almak isteyebilir ki o da zaten altı elli dörtlere gelir. Bu bir düzeltme süreci. Burada güç toplamaya çalışacak. Böyle bakmak lazım. Gelecek haberlere göre de şu bant kırılacaktır. E, dikkat edeceğimiz nokta kırk yedi elli yukarı doğru. E, yukarı doğru elli birlere doğru bir hamle çok olası. E, ama elli dört altmış esas önemli direnç burada. E, tepki yapmaya çalışacağı bir sürece gireceğiz. Aşağıda önemli takip edeceğimiz destek altı kırk birler, altı kırk bir otuzlar şu bölge. E, ve aşağıda dün gördüğüm minimum nokta altı otuz sekizler artık e, çok ciddi anlamda kuvvetli bir destek. E, burayı kırdı mı trend aşağı doğru altı otuzlara doğru gelebilir. Ama diyorum burada genelde bu e, düzeltmelerin dönüşlerinde biraz daha böyle yatay yaparak dönmeye çalışabilir. E, yani bir anda böyle cart diye yukarı dönmez tabii ki, çok olumsuz bir haber gelmediği sürece. Dolayısıyla burada böyle biraz güç toplayarak tekrar kafayı kaldırmaya çalışacak. Genel ortam, genel konjonktürün durumuna göre de, haber akışlarına göre de e, yukarı hamleler hareketlenecek. Ama e, altı altmış altı otuz sekiz düzeltmesi e, bitmiş gibi. Bundan sonra bakalım yukarı doğru tekrar altı altmışlara doğru gidebileceğiz mi? Şu on beş dakikalık grafiği takip etmenizde fayda var. Altın fiyatları Fed'in haberinden sonra özellikle şu bin dört yüz kırk yedi çok kritik bir yerde biliyorsunuz. Fed'den sonra sert yukarı yaptı bin altı yüz kırklara doğru. Buradan bir düzeltme geldi. Bu da çok normal. İki günlük sert çıkışın şimdi bir filamasını yapıyoruz. Ee, hani buralarda kar satışları birazcık daha devam edebilir. Ee, güzel bir tepki yaptı ama e, daha tam olarak bir kalıcı değil. Şöyle seans içine baktığınız zaman da on beş dakikalıklarda bin altı yüz kırktan beri gelen düşüş kanal direnci, aşağıda bin beş yüz doksan yedide önemli bir destek yaptı seans içi. E, bu bin beş yüz doksan yedi kırılırsa yalnız seksen dörtlere doğru ve oradan da bin beş yüz altmışlara doğru düzeltme birazcık daha hızlanabilir. Yukarı hareket için şu düşüş trendinin kırılmasını beklemekte fayda var. bin altı yüz on sekiz ve bin altı yüz yirmi sekiz rakamları önümüze direnç olarak gelecek. Düzeltme süreci birazcık daha sürebilir. Ee, dediğim gibi arkadaşlar çok ilginç bir dönem.
E, mümkün olduğunca e, daha defansif geçmeye çalışın. Dünyada şu anda kimse ne olduğunun farkında değil, bilmiyor, müdahale edilmeye çalışıyor bir şekilde ekonomilere ama hani bu aslında bir ekonomik savaş e, ve bir şekilde de Amerika'ya ciddi anlamda yara aldırdılar. E, bu düzelmeyecek mi? Bir gün düzelecek illaki. Her şey bir gün biter. E, ama bu dönem birazcık daha bu gerginlik devam ediyor arkadaşlar. Herkese hayırlı günler.